Hoş geldiniz. Buyurun. Başlamadan önce şirketin yönetim kurulu ve icra başkanı olarak... ...hem şirketimizin tarihi hem de çalışma prensiplerimiz hakkında... ...kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Bence buna gerek yok. Anlamadım. Şöyle ki dün yapmış olduğumuz anlaşmaya göre şirkete aktardığımız sermaye karşılığı yönetim kurulu ve icra başkanlığı görevini devretmiş bulunuyorsunuz. Saçma sapan konuşma yok öyle bir şey. Ozan ne diyor bu adam? Dinlese niye edersin? Ne saçmalıyorsunuz? Neyi dinleyeceğim ya? İsterseniz tekrar inceleyebilirsiniz. İyi de bu bizim mutabık kaldığımız sözleşme değil ki. Altındaki imza sizin. Ozan ne oluyor? Ozan bir şey söyle kafayı yiyeceğim. Biz yönetimi de mi devrettik bu adamlara? Ne oluyor lan burada? Her şey için çok geç İlhan. Bence sözlerini bitirmelerine izin ver. Bir dakika. Sen... Nasıl ya? Sen mi değiştirdin sözleşmeyi? İsterseniz yeni yönetim kurulu başkanımız durumu size açıklasın. Kendisi burada olmayı çok istiyordu. Fakat daha önemli işleri olduğu için Görüntülü bağlanmayı tercih etti. Herkese merhaba. Merhaba Savaş Bey. Beni bu herif hem sattın. Lan ben senin kardeşindim beraber büyüdük lan biz. Allah seni penanı versin. Sen nasıl lan? Ne yaptın lan ben sana? Niye yaptın bunu? Senden ve babandan emir almaktan sıkıldım çünkü. Sürekli senin arkanı toplamaktan sıkıldım. Ben olmasam bu şirket yıllar önce batmıştı İlhan. Ben hayatımda senin kadar beceksiz birini görmedim. Ama o koltukta sen oturuyorsun. Niye? Çünkü soyadın Türel diye. İşte artık o da yok. Gebertirim lan seni. Öldürürüm lan seni. Ooh. Beyler lütfen bugün kavga istemiyorum. Bugün kutlama yapacağımız bir gün. Allah belanızı versin ben Buyurun beyler oturun. Sorun yok. Alışması zaman alacaktır. İlhan'ı iyi tanırım. Alışacağını sanmam. Ben alışacak diyorsam alışacaktır.